Merhaba arkadaşlar, Erken Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere Demet Özdemir'in hayatı ve kariyerini sizler için paylaşmak istiyorum. Demet Özdemir 26 Şubat 1992'de 3. çocuklu yani 3 çocuklu bir ailenin en küçüğü olarak Kocaeli'de doğdu. Anaannesi Bulgaristan göçmenlidir. Annesi ve babası ayrıldığı için annesi ve ablasıyla İstanbul'a taşındı. Özdemir bir röportajda babasıyla ilişkisi üzerine yıllarca görüşmedik ama kısa süre önce barıştık. Fakat hiçbir zaman bizden nefret ettiğini ya da sevmediğini düşünmedim. Sadece çok inatçıdır dedi. Bengü'ye performanslarında eşlik eden dans sanatçıları ekibinde yer almış ve daha sonra Efes Kızları kadrosunda dans performansı sergilemeye başlamıştır. 2011-2013 yılları arasında stüdyo oyuncularında yürütülen eğitimlerde katılarak 2 yıl boyunca oyunculuk eğitimi aldı.